Dünya Kadınlar Günü dediğiniz sekiz Mart'ta yüzlerce kadını canlı canlı tekstil işçisi, Amerika'da fabrikada çalışan zavallı, karın tokluğuna çalışan kadınlar maaşlarına zam istediler. Fabrikayla birlikte cayır cayır yaktılar. Yüzlerce kadın öldürdüler sekiz Mart'ta. Kadın cinayetlerinin en yoğun işlendiği günü sonradan kadınların dudaklarına bir bal sürmek için yalandan alın size Dünya Kadınlar Günü. Öldürdükleriniz ne olacak? Bire zalimler, bire kafirler, bire katiller. Öldürdüğünüz kadınlar ne olacak? Özür dilediniz mi? Ya dün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü falan değildir. Dünya Kadın Cinayetleri Günü'dür sekiz Mart. Kadın öldürme günüdür. Batı'nın, Amerika'nın toplu olarak fabrikada cayır cayır, bu nasıl vicdan ya? Canlı canlı çoluğunun çocuğunun karşısında cayır cayır kapıları kitleyip işçileri yaktıkları gündür. Bunu dünyanın her yerinden öğrenebilirsiniz. Alın sizin sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu.